Selamun aleyküm gençler. Yeni bir videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, hoşsunuzdur. Biz çok şükür elhamdülillah iyiyiz. İyi sayılırız diyeyim. Dünden beri biraz sancılar, sıkıntılar var ama dün gün içinde sultanımın biraz sancıları vardı. Geldi, geçti, geldi, geçti derken akşam biraz arttı. Ve biz bu sancı sayar var biliyorsunuz, uygulamalar. Orada sancıları girdiğimizde bize hastaneye gitmemiz gerektiğini, doğumun başladığını bildirdi. Ve biz bunu Aylin hocamıza attık. Aylin hocamız da dedi ki eğer idare edebilecek bir durumdaysa, hani geceyi geçirebilecek bir durumdaysa sabah direkt hani ofise gelirsiniz. Orada hem NST çekeriz hem muayene ederiz, durumuna bakarız dedi. Hani hastaneye gitmememiz için başta. Ondan sonra tamam hocam dedik. Baktık böyle gece dinlenince de biraz rahatladı sultanım. Biraz daha dindi derken sabah işte hafif hafif vardı. Öyle olunca da biz akşamdan hazırlıklarımızı yaptık. Dün hatta haftalık temizlik günüydü. Ben temizliği yaptım evin. Akşam sonra baktık durum böyle gidince arabayı normalde bugün yıkatacaktım ama şimdi bugün doktora gideceğimiz için dün akşam kendim arabayı temizledim. İçini, dışını, camlarını, her yerini güzelce süpürüp sildim, camlarına kadar hallettim. Ondan sonra güzel kolonyayla her yeri dezenfekte ettim. Güzel koku yaptım vesaire. Bu şekilde hatta çocukları bile duş aldırdım. Dedim hani eğer hastanede kalırsak, eğer doğum olursa, doğum başlarsa gibi onları da düşünerek bıdıklara duş aldırdım. Onlar da mis gibi oldular. Şimdi biz birazdan çıkacağız. Aylin hocamıza gideceğiz. İşte muayenemiz yapılacak, NST'miz çekilecek, duruma bakacağız. İnşallah Rabbim hakkımızı hayırlısını nasip etsin. Bugün 33 artı 0. Evet, 33'üz tam. 34. haftaya giriyoruz yani. Hayırlısı Allah'tan. Eymen Buğra ile Mihra Aksa 37.3 ve 37.4'te doğdular. Bakalım bu bıdık biraz daha aceleci gibi. Meyra Hafsam, canım kızım benim. Bakalım hayırlısı. Böyle gençler, size de bahsetmek istedim. Biz birazdan çıkacağız. Eşyalarımızı akşamdan hazırladık. Arabaya yükledim. Birkaç şey kaldı. Onları da birazdan yüklerim. Ondan sonra artık yola koyuluruz.
Ne yapıyorsun annem? Evet. Evet arkadaşlar, son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Kahvaltı da yaptık. Efendim annem? Evet, şimdi çocukları da hazırlıyoruz. Dün akşam Burak sağ olsun bir banyo yaptırdı onları. Tertemiz oldular. Şimdi böyle rahat bir şeyler giydirelim dedik. Tulum falan ne olacağını bilmiyoruz. Şöyle saçını başını yaptım. Kremledim minnoşumu. Şimdi Eymen Buğra'da sıra. Onu da inşallah hazırlayacağız. Ondan sonra çıkacağız. Ya şu alnın hep vuruyorsun kızım ya. Ne var?
Çok güzel koktun değil mi? Nasıl sürdük yüzüne? Nasıl sürdük? Böyle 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 değil mi? Evet annem. <laughs> Ne yapıyorsun? Ha. Oh, mis gibi oldular. Minnoşlarımıza atıştırmalık falan da hazırladık arkadaşlar. Son eksikleri hazırladık. Hastane çantanın aslında çok eksiği yoktu. Tek tük bir şeyler vardı. Efendim annem? Onları da halletmiş olduk. Evet annem, emzik falan dezenfekt yapmam gerekiyordu Meyra'nın. Onu falan yaptım. Bakalım. Hayırlısı olsun hakkımızda hem Mihram. Şöyle çocuklara birkaç kitap da aldım. Mihram'ın favori kitabı şu ara şöyle. Pek bir şey yok içinde ama çok seviyor. Bir de küçük ya sanırım. Böyle daha iyi kavruyor. Şöyle şunları da aldım. Ne olur ne olmaz diye. Canları sıkılmasın. Evet, atıştırmalıkları da tamam. Çantaları da tamam. Sulukları da tekrar bir yıkandı. Tertemiz oldu. Annem onu bırakıyoruz. Bırak onu. Heh. Yerine takmaya çalışıyor. Ne oldu? Burak da şimdi Eymen Buğra'yı hazırlıyor arkadaşlar. Düzelteyim mi ben? Oraya mı düştü? Heh. Evet, yerine de koyuyor hanımefendi. Beraber takalım mı? Gel beraber takalım, gel. Ver bakayım. Hı. Hadi bakalım. Wow, ne kadar yakışıklı oldun ya. Bir poz ver bakayım bana.
Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Yuvarlak. Demiyor.
Dönüyor.
Rabbi odasına bindiler. Bindiler.
Efendim.
Bindiler.
Eymen bana bak bakayım bir poz ver bakayım. Anneye bir poz verecek mi?
Yok.
Yok mu? Tamam.
Evet.
Bir kameraya bak, bir hoş geldiniz de bakayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Baba saçını başını da yapmış ya.
Silahlarını yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Yuvarlak, evet.
Silahlarını yuvarlak.
Ne oldu? İkisi de tulumlandı. Aa, efendim?
Anne, bak tartanları gidiyor.
Evet, tekerleri çeviriyorsun değil mi?
Evet, gidiyor.
Gidiyor, gidiyor. Mihra, gözleri sallayacak mı maymunun? Sen de mi tekerleri çevireceksin?
Öyle.
Efendim?
Didi.
Aslan ne yapıyor?
Ay.
<laughs>
Bebe.
Aslanın gözlerini sallayacak mısın?
Anne, anne bak tatan doğdu.
Salla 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 salla. Efendim?
Değil mi tatan?
Evet annem. Efendim? Allah Allah. Evet. Evet anne.
Anne bakın. Anne.
Efendim?
Bak o sana kaldırıyor.
Evet annem. Çıkmadan Karabaş'ın mamasını da hazırlıyoruz. Ha, hadi bakalım. Şu tiplere bakın ya. <laughs> Ortaya pusetimizi de koyduk. 3 tane şey sığıyor bu arada buraya. Çocuklar da gayet rahat oluyor hala. Görüyorsunuz. Evet, yani haftamız 33.0. Yani emin değilim. Eğer ki hani bugün doğum olacak olursa da hani küveze mi girer girmez mi emin değiliz. Muhtemelen girer diye düşünüyorum ama yine de hani girmeme ihtimali de oluyor. O yüzden böyle yine pusetini koyduk. Çıkmadan önce son hazırlıklar. Çiçekleri suluyor.
Evet.
Efendim anne? Tamam, baba geliyor anne.
Bunlar da bayağı içiyormuş suyu ha.
He, bunlar bayağı suyu seviyormuş. Ha. Hadi bakalım. Eymen, ne dedin sen az önce?
Nerede uyuyor?
Bebek mi uyuyor orada? <laughs> Diyor ki sessiz olun, bebek uyuyor.
Aynen.
<laughs>
Daha bebek doğmadı babacığım, annenin karnında şu anda.
Orada mı? <laughs> Kendisi de konuşurken gülüyor.
Yavrum ya.
Baba.
Allah Allah, öyle mi?
Evet. Bakın kitabına bakın.
Hadi bakalım. Adı ne?
Kitabına bakın.
Adı ne onun?
Traktör.
Traktörlü kitap.
Bebeğin adı ne?
Bebeğim İsa.
Meyra değil mi? Meyra Hafsa.
İsa hasta.
Evet.
Mia hasta oldu.
Evet anne.
O doğunca sizin yanınızda oturacak değil mi?
Neden?
<laughs>
Sürpriz yapacak size.
Babacığım.
Efendim.
Baba, bu bebek uyuyor.
<laughs> Tamam.
Sesi bana.
Tamam, sessiziz, tamam mı? Sen gene abi olmak istiyor musun annem?
Evet.
Kardeşin olsun mu bir tane daha?
Evet.
Sen çok abisin.
Orada şu berbat halime sizinle paylaşmak istedim.
Aşk olsun Sultan.
Gerçekten çok kötü bir gece geçirdim kendimce. Aslında biraz uyudum da genel anlamda kötü geçirdim. Şu an aslında iyi hissediyorum. Ama en son Mihra'da bunu dediğimde doğuma alındım. <laughs> O yüzden çok emin olamıyorum.
Hatta Mihra'da da aynı bu şekilde olmuştu.
Başta çok kötüydü.
Akşamdan geceden olmuştu.
Aynen.
Sonra sabah hafiflemişti.
Ama o gece hiç uyutmamıştı.
Evet.
Bunda yine uyuyabildim Allah'tan da. Dün işte çok kötüydü arkadaşlar. Ama şu an mesela iyi hissediyorum. Sanki bir şey yok gibiydi. Yani bilemiyorum ama artık göreceğiz. Gidince göreceğiz. Ne olacak, ne bitecek. Hayırlısı olsun hakkımızda. Öyle. Heyecanlı mısın? Ben hem heyecanlıyım hem çok erken ya. Daha 33.0'ız. Hani gerçi evet belirli kiloyu geçti vesaire. Hani artık
Oh.
okey ama hani yine küveze girme ihtimali olabildiği için sonuçta yine 33 artı 0 kilosu istediği kadar iyi olsun. Solunumda bir sıkıntı olabilir. Ondan dolayı yine kısa da bir süre olsa girebilir. Ama sağlıklı olsun inşallah.
Amin amin.
Öyle yani.
Canımız canımız.
Vallahi. <laughs> Bu arada çok rahat bir şekilde sabah hazırlandık, ettik. Dün geceden başladık. Son hazırlıklarımızı yaptık. Ondan sonracığıma birçok hazırlığımızı bitirdik. Evde de her şey, kedilerin mamasıdır, suyudur. İşte karabaşın maması suyudur. Çiçeklerin suyudur. <laughs> Ne olur ne olmaz hallettik.
Ne?
Ne oldu annem?
Işık yapıyorlar.
Evet annem.
Aa.
Öyle şimdi gidelim bakalım. Hastane bize çok uzak değil. 15-20 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Evet geldik, biraz arabayı dolaştırdık. Burak marketten yine bir şeyler aldı ne olur ne olmaz diye.
Çocuklar da uyudu.
Çocuk aynen o yüzden arabayı dolaştırdık. Ne oldu gene şok oldun.
Ne?
<laughs> Hadi bakalım.
Gelin bakalım. Sana da yapayım mı? Bir daha yapayım mı? Yok, istemiyor musun? Bir daha yapayım mı? <laughs> Yapmayayım mı?
Eymen Buğra istiyor babası sanki.
İstiyor mu acaba? Ne? No. Sıra sana da geliyor.
<laughs>
Sana da geliyor.
Hayır. Hem istemiyorum yan cebe hem istiyor ama anlamadım.
Evet.
Efendim? Babası.
Gelsin mi?
Peki gelsin.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Kapatmana gerek yok babacığım. Açık kalsın.
Ben kapatıyorum baba.
Evet, Sultanım NST'de. Biz de bıdıklarla oyun oynuyoruz.
Evet, ben bir Bu da
Hoş geldiniz. Ne oldu? Ne varmış orada? Aa, bebişler mi varmış? Bak Melda Hanım ebeniz.
Evet.
Aylin hocamız. Evet. Siz de böyle doğdunuz işte. Minnaklar sizi.
Evet.
Gel kay kızım, abi de otursun. Otur yavrum. Siz oynayın biraz, ben anneye bakıp geleyim, tamam mı?
Ama
Nasıl olmaz?
çünkü bir
<laughs> Mihra'ya. Mihra'ya. Geç bakayım şuraya. <laughs> Ne oldu? Oturacak mı? Tam oturmadan oyna gel. Oturmadan oyna gel.
olmaz. Çünkü bu.
Hadi bakalım. Hey gidi Aylin hocamız.
Doktordan çıktık arkadaşlar. Şu anlık stabilleştirebildik ama doktorum da dedi Meyra erken gelecek gibi.
Evet.
Yani bakalım şu an full yatacağım arkadaşlar.
Evet.
Yani yatabildiğim kadar yatacağım.
Geçen kontrolde söylediği haftadan 2 hafta daha erken söyledi hocamız.
Bekleyeceğiz.
Dedi yani daha erken gelecek gibi dedi.
Yani şu an çok hani yani şu an her an bekliyoruz Meyra'yı, öyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Evet. Bekleyeceğiz sultanım. Evet.
Evet.
İlaçlarımızı düzenli kullanacağız.
Aynen öyle. Durması için devam ama yani dediğim gibi ya ben zaten erken geleceğini tahmin ediyordum. Ama <laughs> bu kadar etmiyordum harbiden.
Bu kadar etmiyorduk.
Yine hani Allah'tan diyorum, hani mesela ilk hastaneye yattığımda 29.5'ti. Şu an 33.0'ım.
Evet. Efendim.
Yani minimum 2 hafta daha şey yapsa hani minimum iyi olur.
Güneş mi geliyor?
Aman ama hiç sevmez bakın.
Aa Mihra, bu ne? Bu ne?
<laughs> Neyse bu vesileyle hastane çantasını <laughs> kapatmış olduk.
Aynen, hepsini hazırlamış olduk.
Evet.
Her şeyde bir hayır vardır.
Aynen öyle. İyi ki bugün gelmedin kızım. Çok şükür.
Aynen, erken olurdu ya.
Yalnız iki çocukla iyi hazırlandık ha.
Tabii canım, oho, daha dur. İki çocukla bir de doğuma gideceğiz.
<laughs> Bu arada arabayı yıkatabilirsin artık.
Evet.
Artık detaylı, çünkü kendi yaptı dün akşam arkadaşlar. Neymiş? Meyra pis arabaya gelmesinmiş.
<laughs>
Ben dedim muhtemelen küveze girer, yok illa belki gelir falan diyerekten.
Bilemezsin.
<laughs> Hadi bakalım.
Bilemezsin.
Biz eve geldik arkadaşlar. Allah'ım, çimler bu arada çıkmaya başladı. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle ikiye yapayım. Bakın şurada var. Nerede var daha? Aha, şurada var. Çıkmaya başladılar. Gölgede daha iyi gördük ama şu an kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Otomatik suluyor sabah akşam. Bakalım inşallah güzel güzel her yerde çıkar. Bu arada ortancalarımı da göstermek istiyorum. Bakın ortancaların oraya geldim. Şurada daha net belli oluyor. Ne kadar uzamışlar. Allah'ım, tek tük çıkmaya başladılar. Şöyle minik minik, belki şöyle görünüyordur bilmiyorum. Evet, ortancalarıma gelelim. Şimdi biliyorsunuz bunlar aslında mor mavimsi bir şeydi. Sonra bunların renkleri böyle yeşilimsi olmaya başladı. Hala hatta yeşilimsi gözüken yerler var. Ha, şuralar beyazlamaya başladı. Ve şimdi şurada pembeleşme gördüm. Sanırım renkleri pembeye dönecek. Bu arada bayağı bir pembeleşmeye başladı. Şöyle göstereyim size, bakın. Allah'ım çok mutluyum ya. Bu biliyorsunuz açmamış bir ortancaydı. Böyle süzüldü gibi aslında, yapraklardan böyle görüyorsunuz ama nedense çiçek açtı. Süzülmesine rağmen bayağı bir böyle beyaz beyaz çiçekler oldu. Renk değiştirmeye başladı. Bu da yine böyle çok güzel oldu. Öyle bakalım, şimdi burada böyle çimlerimizi bekliyoruz. Hiçbir şekilde basmıyoruz bu arada. Çocuklar da basmıyor. Kilit taşında oynuyorlar. Tamamen çıkana kadar böyle devam. Hatta şuraya da bakayım. Burada da anam, evet, çimlerimiz çıkmaya başladı. Buraları falan temizlemiyoruz. Şu an sulamadan, topraktan vesaire sürekli bir şeyler geliyor. Şu an buraları o yüzden temizlemiyoruz. Şunları da şöyle kenara kaldırmıştık. Biz yokken yağmur yağar falan diye. Ama şimdi yine koyabiliriz. Keyif yapabiliriz. Hadi bakalım. Bu arada kargolarım gelmiş arkadaşlar. Biliyorsun. Hoş bulduk annem. Heyecanla yeni suluğunu bekliyor. Kargolarım gelmiş. Meyra'ya yeni biberon alacağımı söylemiştim arkadaşlar. Aslında şöyle şey aşamasındaydım. Acaba sırf uç mu alsam? Ama uçla bunlar arasında pek bir fark yoktu. O yüzden direktmen yeni biberon alayım dedim. Yani <laughs> fiyatı aynıya denk geliyordu. Hatta çok güzel bir indirime denk geldik. Instagram'da paylaşmıştım. Şöyle büyükleri ve bunlar indirimdeydi.
Evet, bunları almış olduk. İnşallah kullanırlar. Ondan sonra Mihra'ya yeni bir pipetli suluk istiyordum. Çünkü o suluğunun ucunu bildiğiniz yırttı attı arkadaşlar. O bir de Eymen de kullanmıştı. Dedim ki bari kızıma şöyle minnoş güzel bir suluk alayım. Almışken de Eymen buraya da aldım. Şöyle bayağı beğenir şu dinolu minolu. Bu da çok güzel indirimdeydi. Bunlar gelmiş. Hatta bunlar gelmişken bunları da dezenfekt yapayım, kenara koyayım. Kullanacağımız zaman. Yani anne sütü de koyuyorum ben. Yani mama içerse mama da koyulur. O şekilde, hadi bakalım. Çocukların suluklarını yıkarken hemen Meyra'nın da biberon temizleyicisiyle biberonlarını temizledim. Şimdi bu buhara girecek, bir güzel dezenfektan olacak. Sonrasında bunu da kaldırırım. Artık böyle her şeyimiz tamam arkadaşlar. Evi de hazırladık. Baby nest'i de koydum. Üstüne sonra oyun halısı gelecek. Bütün ihtiyaçlarımız tamam ama kızım her şey tamam diye lütfen gelme. En azından birazcık daha bekleyebilirsin. Şimdi uzanacağım arkadaşlar. Doktorum full yatacağım dedi. Tamamen yatacağım. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki Burak arabayı detaylı yıkatacak. Allah'ım korkumuz da dün kendi yapmaya çalıştı artık yapabildiği kadar. Arabamız bayağı kötü. Yani inşaattan dolayı hep eşya taşı, şu bu, işte çamurla girdik ettik derken arabayı bir türlü güzel temizletmedik. Haliyle çünkü zaten yine kirlenecek diye. Zaten bir çocuk bir muz veriyorsun eline, otokoltuğun <laughs> her yeri muz. Bayağı bir pislendi arabamız. Arabayı şimdi detaylı yıkatacak ama otokoltuklarını biliyorsunuz abiler çok detaylı yapmıyor. Çünkü hani işleri arabayı temizlemek. Bu otokoltuklarını falan hepsini çıkardı. Bebek arabaları. Sonrasında şurada sandalyeleri var Eymen Burayla Mihroş'un. Bunların hepsini çıkardı. Şunları biz makineye atacağız. Tertemiz olur makinede şu otokoltuğun parçaları falan. Sonrasında şunları da şimdi tazikli suyla yıkayacak. Bir de bulaşık deterjanı koydu. Zaten o basınç makinenin, yani şu basınç makinenin bir şeyi oluyor. Oraya deterjanlı su koyuyorsunuz. Önce deterjan yapıyor. Sonra bir güzel her yerini temizliyor. İnşallah şimdi bebek arabalarını temizleyeceğiz. Meyra'nın pusetine koyduğumuz Travel System bebek arabası da vardı. Onu da söyleyeyim hatta. O arkada kaldı. Onu unutmuş Burak. Onu da getirsin. Onlar da temizlensin. Bunlar en azından mis gibi olsun. Sonrasında işte arabada temizlenince güzelce ne koyarız diye düşündük. Öyle, hadi bakalım.
Gençler şimdi ben yıkamaya başlayacağım. Böyle hepsinin yastıklarını vesaire çıkardım. Aha, bunu unutmuşum. İçeri koyayım. Makineye girecek. Böyle şu kalan yerlerini bir süpüreceğim. Ondan sonra yıkamaya başlayacağım. Ve benim burada seyircilerim var. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Oturuyoruz.
Babayı mı izliyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Şimdi var Mı?
Başlayacağım birazdan babacığım. Önce süpürge yapacağım. Sonra da ne yapacağız? Deterjan yapıp yıkayacağız, tamam mı? Saç başa bak.
Babacığım, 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 sen hala açamadın mı?
Ayaklarınızı halıya koyun bakayım. Heh. Birazdan açacağım. Tamam.
Neden açamayacak?
Birazdan.
Evet arkadaşlar, bebek arabaları tertemiz oldu, kurudular. Şöyle Burak şuraları falan siliyor. Çünkü su lekeleri olabiliyor. Hiç hoşlanmaz beyefendi. Ben de hiç hoşlanmam, o ayrı bir konu. Şunların hepsi tertemiz oldu. Vallahi içimize çok sindi. Şöyle otokoltukları da mislendi. Ben parçalarını makineye atmıştım. Onlar da bir güzel yıkandı. Yüksek ayarda yıkadım. Kurudular. Öyle. Şimdi de bunları hallediyor. Sonrasında yarın falan öbürsü gün artık arabayı da yıkatır. Bunları da güzelce yerleştiririz. Ve artık böyle içimiz rahat bir şekilde olur.
Gençler, tezgahın böyle şeyine bakmayın, kalabalığına.
Öyle.
Her şey bir yerde ama toparlayacağız sonra inşallah. Yine geçenki patlıcanlı bulgur pilavını yapıyorum. Thermomix zaten o kadar güzel anlatıyor ki ne derse onu yapıyorum. Mesela şu anda 1,5 tatlı kaşığı tuz diyor. Öyle öyle gidiyoruz artık. Yapıyoruz bir şeyler, bakalım. Geçen çok güzel olmuştu ama kimyonunu fazla kaçırmıştım. Ne diyordu? Yarım kimyon diyordu. Ben onu da 1,5 diye okudum. Çok fazla oldu ama sultanım yine beğendi yani, sağ olsun. <laughs> Evet bakalım, burada da minnoşumuzun yeni biberonları. Beyza Hanım yıkamış, şöyle koymuş. Evet, hadi bakalım. Şöyle güzel bir yemek olsun inşallah. Bıdıklarımız da mama bekliyor. Bu ara sultanım istirahat ediyor, uyuyor. O sırada ben yemeği hazırlıyorum. Sonra hep beraber yemekleri yeriz. Sonra çocuklarla oynar yatırırız inşallah.
Ellerine sağlık. Müthiş olmuş ya.
Afiyet olsun.
Şöyle söyledin mi sen, video çektin mi?
Evet.
Aa, böyle çok güzel patlıcanlı bir bulgur pilavı yapıyor Burak arkadaşlar.
Babacığım.
Bir yandan Mihroş'a da hazırlıyorum böyle. Heh, annem al bakayım.
Dur getireceğim ben sana. Bekle.
Soda tabii ki içebilirsin annem. Güzel mi? Ay yoğurdundan da al biraz. Çok güzel yapmış baba, değil mi? Vereyim mi biraz daha?
Mihra buna bayıldı ya.
Yoğurt ve pilav, tamam. Evet, tamam.
Eymen öncelikle şöyle yapalım.
Tamam. Tamam ve ellere bak. Evet, artık eve giriyoruz dedik. Çocuklar bahçede de oynadı. Eve giriyoruz dedim mi otomatik biz bir şey demeden şu oyuncakları alıp şöyle sepetlerine koyuyorlar. Mihra, ne yapıyorsun anne? Hadi topla bakayım, görsünler. <laughs> Bu ne?
Kurban olurum yaradana.
<laughs> Yürüyüş.
Ha? Atom karıncam atom.
Al topla bakayım. Oh oğluşum.
Hadi.
Aferin anne.
Babacım, babacım sen de bunları al bitsin. Hadi bakalım. Aferin benim yavrum.
Haydi basket yap Mihra, basket yap. Basket.
Oo!
<laughs>
Basket! Hadi bak.
Hadi bakalım.
Eymen, basket babacım hadi.
<laughs>